Viva Mimarlık'tan Murat Ak, kurucu ortaklarındanım. D K Y on bizim açımızdan e, zorlu bir proje süreci geçiren önemli işlerden birisi oldu. Konut, ofis, sosyal alan e, ve ortak alanların birlikte çalıştığı yirmi dört saat yaşayan bir proje olmuş oldu. Konutun içinde yaşayan insanın konut kutusunun içinde tıkılı kalmamasını sağlamaya çalıştık. Bunun için de iç mimari ekiple beraber hazırlanacak ortak mekan zonları hazırladık projemizde. Trendlerin dışında e, güncel sosyal konut, toplu konut satışının dışında bir ürün olduğu için bizim için değerli bir proje. Bunun için gerçekten çok mesai harcayıp işverenin istediğini yüzde yüz projemize aktarmaya çalışıyoruz. D K Y on'un en önemli farkı açık kelimesi. Açık kelimesi bizde mimari projeye ve hayata dönüşmüş oldu. Kutu içinde yaşayan insanlar yerine binanın tamamında ortak alanlarda, sosyal alanlarda yirmi dört saat yaşayan bir proje. Diğer projelerden en önemli farkı bu. İnsanların binaların içinde sağlıklı yaşamasını, binaların da sağlıklı yaşlanmasını istiyoruz. Uzun ömürlü bir bina yapmak istiyorsanız, ileride insanların içinde mutlu olmalarını istiyorsanız öncelikle brief'i doğru anlamanız gerekiyor. Bu da D K Y ondaki açık kelimesiyle tanımlanan brief bize birçok disiplini bir araya getirmemiz gerektiğini gösterdi. Bu işbirliği dediğimiz şey bizim için çok önemli. Çünkü herkes bir uzmanlığa sahip. Her uzmandan doğru bilgiyi alıp projemize aktarıp sonuca ulaştırmak da bizim görevimiz. Burada gördüklerimiz ve tecrübe ettiklerimiz daha sonra güncel mimarinin bir parçası olacak gibi geliyor bana. D K Y on bizim için e, piyasadaki öncü projelerin en önünde gidenidir diyebiliriz. D K Y on projesinde bahsettiğimiz ve sürekli üzerinde durduğumuz ortak alanlar ve açık olarak bunların kullanılıyor olması piyasaya bambaşka bir tanım getirecek. Küçük metrekarenin fonksiyonel kullanımı, bunun ortak alanlarla paylaşılması ve sosyal hayatın e, toplu konut anlayışının dışında olması bizim için önemliydi. D K Y on projesinde bir hayat standardı, yeni bir yaşam satın alıyorsunuz. Biz yeni vizyon getiren bir projede olmaktan çok mutluyuz.